Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Dükkanda efsanevi hediye vardı. Bu arada bende Bull'un hiper şarjı şu anda. Bull Bull'un hiper şarjı, El Primo'nun hiper şarjı ve de Shelly'nin hiper şarjı var. üç hiper şarj var ama on bir seviye olmadığı için değil. Efsanevi sarıcısı gelmişti dükkana. Oradan da bu El Primo kostümünü çıkardım. Bence çok güzel bir kostüm ya. Gerçekten de. Ama bu yeşili de iyi. Ama bence pembesi sanki daha şekil şukullu. Neyse. Savaşçıyı seç, hazır ver. Bro iki yüz elli iki tane karakter jetonu var ya, karakter alma jetonu. O karakter alma jetonundan iki yüz elli iki tane daha toplasam max alıyorum. Çok az kaldı ya gerçekten max almaya. Oğlum siz hayırdır Messi? Messi var bro. Oyunda Messi var.
Kaç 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 kaç. Ama bu arada bakmak kötü. Öldü.
Hayır ya of.
Ben sana dedim.
Gene eksi yedim.
Ben eksi altı yedim. Dolayı sana az yedim.
Eksi dört. Eksi dört de azdır bro. Senin daha beş yüz.
Ben al. Ben altı buçuk yedim.
Bro senin Edgar beş yüz kupada da.
Hey nasıl? Tamam Baran.
Benimki altı yüz doksan birdir la. Alırız.
Maraisa. Alessio.
Ben bunu alıyorum.
Ben de bunu aldım.
Boş boş niye aksesuarını bastın oğlum?
Senin taktiğindir. <laughs> Hani almıştım ya sen bir keresinde. Bir dakika yükü almayı unuttuk. Niye aldık almadık? Lan burada sıkıştık.
I see who you are. You are my enemy. My enemy. You are my enemy. I see who you are. You are my enemy.
Ya bu gol.
Oğlum bu ne ya? Of. Eksi sekiz yedim.
Eksi sekiz. Hadi.
Toplam. Bir önceki turla beraber.
Hey.
Hele param biriksin bunu, bu Mortis eşya da alacağım.
I see my issue.
What is unit bro? I see who you are bro. Who you are, who you are.
I I see you.
Tövbe estağfurullah.
Ben ölüyorum maalesef. Sen burada daha kötü oynuyorsun. Benden daha kötü ama.
Yeah boy. Çok da kötü oynamıyoruz kardeş.
Dalma bak.
Bu asıl sen de ama dibine giriyorsun ortanın. Sonra dalma <laughs> diyorsun.
Tamam, Franklerle sonra kaldık diyecek yani. Kalma yani. Tamam. Tamam. Frank var.
Frank nerede? Ağzına vuracağım onun.
Aynen.
Hmm, kocaman tank gibi şeydir zaten. Vur bana yol.
Geçecek güçlüdür adam mı?
<laughs> Kanka. Çok iyiydik lan. Videonun ilk turu kazandık.
Gel lan.
Süper Ender'e hiçbir şey çıkmadı.
G G mezarlık. Aç bunu sen.
Soygun.
Aç bakayım G G.
Eminsin?
G G mezarlık.
Cici mezarlığı. <laughs>
İyiymiş lan.
Dur dur ben Mortis seçeyim o zaman. Colt seçeyim mi? Colt Colt.
Sen ne seçiyorsan seç. Ben seçeyim. Poco!
Şey, oğlum gerçekten Poco mu seçeceksin?
Yani Poco bitti on beş rütbede. üç yüz dokuz kupa.
<laughs> Gerçekten Burak'ın Poco'su on beş rütbedir ve üç yüz dokuz kupa yani. O kadar da değil yani.
Neyse doğru seç. Neyse doğru seçtim.
Hem güzel bir şey almalıyım. Soygunda iyi olan ne var?
Musa sen benimle daşak geç, daş baş geçiyorsun oğlum. Dayı Berkan.
Doğrudur lan. Ben de iki yüz doksan beş kupa A P yükselteyim.
Kalk. Güzel. Çarpı kaç oldu oğlum bana?
Hoppa.
Uy, hadi hadi alacak ben dokuz seçtim.
Hadi oğlum.
Dur Mustafa. Dog mu collection? Collection mı?
Dog. Yeah.
Bende üç tane gizemli var. Oo.
Üç gizemli, bende iki. Ne farkı var?
Ben de üç, üç tane de efsanevi.
Ben üç. Oğlum diğer efsanevi nereden çıkardın? Senin sadece bir tane mi vardı?
Bir tane Crow çıkarttım. Ee, bir tane neydi amına?
Krov, senin Crow'un ne zaman oldu canım benim?
He, dün aldım ben Crow'u.
Hadi lan oradan.
<laughs> Geçen gün.
Bari biraz inandırıcı de lan. Bari biraz inandır lan insanı.
Ya bu ne çok zaten ya falan. Duvardan başka bir bok yoktur ha.
Gerçekten ya.
Senin oynayışına kurban Mustafa.
Nasıl yani senin oynayışına kurban.
Gelin arkadaşlarımıza can basayım. Güzel arkadaşlarım. Ay gel bak.
Şimdi onların ağzını edeceğim.
Mustafa aç o duvarı hele. Aç o duvarı, beni kaşıtma. Aç bu duvarı oğlum.
Heh.
Duvar için kullan haydi.
Puh. <laughs>
Bak şimdi onlar sıçtı bunlar. Sıçtık Mustafa amına koyayım. Bu, bu adamların dynamite, dinamikesi bizi nokta yapıyor ama ne?
Nasıl yani nokta yapıyor?
Oğlum harbiden bunlar. Ya bu Sprout'un amına koyayım. Bizim Sprout da ne peşindedir?
Bizim Sprout, bizim Sprout, Sprout bizi engelliyor bro.
Çok mantıklı işler yapıyor.
<laughs> Then over.
Adamın işte mantığını sikeyim. Yarrak gibi niye oraya atıyorsun onu merak ettim. Hatta hasar bile vermiş gelir ne yapıyor?
Bro yüzde kırk yedi canları kaldı onların kalksın.
Mustafa sen bana yaklaşımına ben burada e, bir şey kötü bir şey yaptım.
Cordelius sana ya san, ne yaptı sana Cordelius?
E, biz, biz onunla bir şeye gittik de böyle bir ayıp olur.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs> Sen benim düşmanımsın Mustafa. Biliyorsun değil mi?
Hadi bro canlan. Koş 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 koş.
Yine canlanıyorum artık, hepiniz yetin.
İlk turumuzu kazandık kardeş. Yıldız oyuncu da olmuşum ha. Ağlayın. Yıldız oyuncu olmuşum.
Sana görevin de varmış.
Bu videoyu iki tur, iki tur tek sığdırabileceğiz.
Mustafa değiştir bakayım o karakteri artık.
Sen ne seçeceksin? Bro.
Sen nereye seç?
Nereye nereye?
Evet.
Aa, o da iyidir. O hatta Dynamite'den daha iyi bro.
Ben kırarım duvarı, sen de vurursun kaçak. Sen o şeytanın da küçük şeytan şeytanın da vuruyor.
He he o da vuruyor. <laughs> Küçük şeytan da vuruyor beni.
Ya ben daha bunlar hangisi nereye hangisi nereye bilmiyorum.
Bak. Hani bu klon çıkar, ultiyle klon çıkarıyor ya.
He.
Hatta bu klon çık klon çıkarmadan önce, ultisinden önce.
He.
Bak bu sadece ben bir tane var ya şu anda.
He.
He, bu sadece bir tane olan Larry'dir. Klon diğer çıkardığı klon da Lowry'dir. Tamam.
Tamam.
Yeah boy. Bro ultinle ultin dolduğu an bak dolduğu an
Dur ben o duvarı birazdan açacağım.
olabildiğince canını götürdüm bu şeyin.
Dur ben açtım.
Kol seçeyim ben bir sonraki tur.
Ben bu duvarı açtım da.
Hangi duvar? Ana deşmiş resmen duvarı. Resmen duvarı deşmiş yani. Oha, yargı dağıtıyoruz bro.
Benim sayemde.
Boy.
What is full name?
What is your name? My name is Lerve Levri.
My name is
Okay. Anlamış ki.
Vurayım mı?
Vur. <laughs>
kırk dört canı kalmış.
Kazandı. Çok sürdü lan bu tur. Leri ve Levri'ye de kasmış oldum. Bro Leri ve Levri gümüş bir yapıyoruz. Son bir tur sadece. Hadi ben de kupa on bin yüz kupa yaparız bro herhalde ben de.
Sen niye on bin kupasın? Ben yedi binim.
<laughs> Oynamıyorum çünkü.
Evet arkadaşlar. Like atın. Burada Mister çek.
Ha geni.
Ya ben burada Mister çekmek istiyorum. Bokuma kattım.
Çekmeyeceksin.
Arabaya bak ya. Herkes neden Dynamite seçmiş burada? Evet.
Yeah boy.
Ben ben anlamadım. Niye herkes Dynamite seçmiş? Bir de topçu Mike.
Bro.
Oğlum bu mermi değmiyor bunlara. Kaçak bulmuş adamlar. Açayım duvarı oğlum. Açıyorum duvara bak. Açtım.
Aç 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 aç.
Bro kaç, sizi koruyorum.
O da büyük lan.
Lan bu da gitti bro.
Tamam biz basıyoruz burada Mustafa.
Bul gitti, malsın bro sen.
Ya bir şey olmaz, bu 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 yapamam.
Nasıl bir bok yapamaz?
Dur ben bunu alayım.
Bul sence hiçbir şey yapamıyor bro.
Yapamıyorum ben.
Allah. Ne yapacağız?
Mustafa'nın peşime vereceğim. Lan bu bizi kes. Mustafa bu, bu ölmüyor ki. Yarrağımı yiyorum. Anam.
Bro koş. Koş, vuramaz. Vuramaz, koş.
Alalım bakalım.
Evet. Yüzde bir canı kaldı. iki yüz elli dokuz canı kaldı.
Sol.
Hayır.
İsterim seni.
Neyse. Eksi altı yedim ben de, sen bende ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Neyse o zaman arkadaşlar görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kendine.
Bir tane daha.
Bir tur daha. Tamam biz biraz ben biz turun bir yarısına falan gidip geliyoruz. Arkadaşlar <laughs> şey yapmayı unuttum, kayıtı almayı unuttum. Bu maçı kazandık.
Ama ne kadar sorun var.
Gümüş bir oldu.
Tamam, dur ben ister hediyesi. Bum bum bum. Çalsın mı? Kapat şu videoyu.
<laughs> Arkadaşlar o zaman görüş. Dur şunu alayım öyle kapatayım videoyu.
Dur bir dakika, bir tane daha.
Oh. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.